Bİ Haber kanalından herkese merhaba. Yapılan açıklamada özellikle Türkiye ile gerginlik yaşanan bir dönemde ordunun caydırıcı gücünün arttırılmasından yana olsalar da bunun egemenlik haklarının korunacağı ulusal bir strateji ile ülkenin ekonomik ve sosyal dinamikleri göz önünde bulundurarak yapılması gerektiği savunuldu. Hükümetin kararsızlıkları ve bunun akabinde gerçekleştirilen silahlanma alımları 2020 sonbaharında ülkeyi sadece savunma ve diplomasi alanında desteksiz bırakmakla kalmadı. Ülkeyi 10 milyar avroyu aşan bir silah alımı sürecine sokarak bugün Yunanistan gibi yüklü borcu olan bir ülke için ödenecek bedeli arttırdı. Deniz kuvvetlerimiz için gerekli olan fırkateynler ve hava kuvvetlerimiz için gerekli olan F-16 modernizasyonu dışında diğer silahlanma seçeneklerinin ne kadar öncelikli olduğunu ve ekonomimizin dayanıklılık gücüne oranla harcama sınırımızı ne kadar aştığını bu çerçevede merak ediyoruz. Fransa Cumhurbaşkanı Macron ve Yunanistan Başbakanı Mitsotakis bu sabah Paris'te düzenledikleri ortak basın toplantısında Yunanistan'ın Fransa'dan 3 Belharra tipi fırkateyn alacağını, gerekli görülürse bu sayının 4'e çıkarılabileceğini açıklamıştı. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.